Fethullah Gülen'e ciddi bir tepki gösteriyorlar. Fethullah Gülen'in evindeki koruma sayısı iki kat bugün artırılmış vaziyette. Çünkü bugün tüm Türkler şu anda evinin girişinde ve ciddi bir polis koruması altında Gülen'in şu anda bulunduğu yer. Polisler kesinlikle kimseyi yaklaştırmıyorlar. Türk vatandaşlarımız kapının önünde bekleyeceklerini, Türkiye'den aldıkları Başkomutan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldıkları talimatın, yani Türkiye'de verilen genel olarak talimatın, sokaklardan çıkmayın talimatının burada da geçerli olduğunu, burada da bekleyeceklerini, sokaklardan dönmeyeceklerini söylüyorlar. Şu anda polisler ciddi bir şekilde koruyorlar Gülen'in evini ve zannediyorum şu sıralarda Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi bir basın açıklaması yaparak bu durumdan vazgeçmeyeceklerini, Fethullah Gülen'i alıp Türkiye'ye gideceklerini ve bunun sonunun herkesin beklediği bir şey olduğunu, yani Gülen'in Türkiye sonunda öyle veya böyle teslim edileceğini, buradaki ısrarlarını bu evin önünde belirttiler. Basın açıklamasında daha çok hem darbeyi kınadılar hem de aslında temel mesaj olarak Fethullah Gülen'in, Amerika'nın Fethullah Gülen'i iade etmesi gerektiği söylendi. Yani şu anda Pensilvanya'da hala sıcaklık devam ediyor. Vatandaşlar evin önünde beklemeye devam ediyorlar.
Peki Washington'da, New York'ta, New Jersey'de Türklerin yoğun olarak bulunduğu bölgelerde durum ne? Bir de Amerikalılar da böyle bir yoklayabildin mi? Yani Türkiye'de neler oluyor? Çok ilgilenmez onlar, biraz apolitik kabul ederler kendilerini ama yansıma nedir? Amerikan basını ne diyor mesela? Bugünkü sayılarda ne var? Gözlemleyebildin?
Aslında söylediğinizin tam tersine dün benim burada gazeteci olduğumu bilen tüm Amerikalılar beni gördükleri anda Türkiye'deki durumu sordular. Çünkü Türkiye'de bu darbe girişimi, eli silahlı terör grubunun yaptığı bu darbe girişimini bütün Amerikan televizyonları son dakika olarak kesintisiz yayında verdi. Ve onların her biri bu durumla üzüldüklerini, yani televizyonlardan bahsetmiyorum, vatandaşların bu duruma üzüldüklerini bana bizzat söylediler. Dediğim gibi şu anda Washington'da, New York'ta bütün herkes, tüm Türkler sokaklarda, yani evinde hiçbir Türk göremezsiniz. Onun dışında siyasetten birkaç bir şey söylemek gerekiyor. Tabii Beyaz Saray dün ilk sıcağı sıcağına açıklamasını yaparak seçilmiş hükümetin desteklenmesi gerektiğini söyledi. Onun dışında tabii başkan adayları var, Donald Trump ve Hillary Clinton. Donald Trump Türkiye'de tabii klasik beklenen bir açıklama yaptı kendisi. Türkiye'de arkadaşlarının olduğunu ve bu arkadaşları için endişelendiğini ve onlar için işte iyi dileklerde bulunduğunu söylüyor Donald Trump. Yani alakasız bir açıklama yapmış oldu ama Hillary Clinton biraz daha soğukkanlılıkla bu olayı profesyonel bir açıklama yaparak bu olayın, bu hızla cereyan eden olayın karşısında herkesin sakin olması gerektiğini, Bu olayı düzenleyenlerin de kan dökülmemesi adına bu hareketlerinden vazgeçmesi gerektiğini, Beyaz Saray'la ortalama aynı görüşe sahip olarak seçilmiş hükümetin desteklenmesi gerektiğini söyledi. Buna ek olarak tabii başkan adayı olduğu için Amerikan vatandaşlarının da güvende olması için Beyaz Saray'ın gerekli önlemleri alması gerektiğini söylediler. Çok enteresan iki bilgi aktarmak istiyorum sizlere. CIA ajanları James Woolsey, eski CIA direktörü, bu darbe ile ilgili şöyle bir yorum yaptı. Bizim kendisiyle yaptığımız görüşmede şöyle bir açıklama yaptı eski CIA direktörü James Woolsey. Darbelerin genelde esnek olduğunu, yani planlandığını ve işte olaylar tahmin edilemeyeceğinden dolayı A ve B planların uygulanabileceğini söyledi. Ancak bu darbeye baktığında James Woolsey şunu söylüyor: çok amatörce bir girişim olmuş, tamamen amaçsız bir girişim, tamamen galeyana gelinerek yapılan bir girişim olduğunu söylüyor. Bunun yanında eski CIA ofiseri Robert Byers de aynı görüşlere sahip, çok amatörce bir girişim olduğunu söyleyerek şunu da eklemiş. Ben geçmiş dönemlerde darbe, yani Amerika'nın CIA'nin yaptığı bazı darbelerin içerisinde yer aldığını, bu darbelerin sıralamasının önce medya sonra işte yönetime yönelik olması gerektiğini ama bu darbede çok alakasız yerlere gidilerek çok alakasız aşamalardan geçildiğini söylemiş.
Evet.
Tamamen amatör olduğunu söylüyor CIA ajanları. Burada aldığımız bilgiler bu yönde.
Peki.
Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar.
Birçok şey söyledin aslında. Bir çırpıda Yavuz Atalay, çok teşekkürler katkı için. Amerika Birleşik Devletleri'nde.